Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tam dört kere tekrarladım bu, bu rekor için bana elli beş bin like. Şaka şaka. Bugün arkadaşlar size böyle P U B G Mobile TikTok izleyeceğiz. Hadi izninizle başlayalım. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirimleri açın. Bildirimleri açtıktan sonra artık benim videolarımı bekleyin ve de like atın. Hadi başlayalım. Ne lan? Oha! Ne? Bu bug olur mu? Güzel bug'mış. Tamam. Çok hızlı başladık şu an. Evet. Wow, güzel, güzel, güzel. Ee, tekerlek. Ee, ha. What? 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 Bu ne lan? Saçma bir şey ya. Anlamadım. Of. <laughs> Kafasına G G etti. Hadi bakalım sekiz x. A V M. Of, güzel vuruş. Evet, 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 evet. Weekend haritası. Zaten çıkalım. Wow. Oo, nasıl vurdu lan? Çok güzel vurdu.
Bak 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 bak. Ne var burada bak. Hop. Zehirli bir yılan.
Yılan.
Çok zehirli abi o yılan. Ay. Üstüme iyilik sağlık. Bakın arkadaşlar, bu yılanı e, doğal ortamında izliyorsunuz şimdi. E, bu yılan birazcık tehlikeli bir yılan.
<laughs> Gerçekten böyle yılanlar P U B G'de çok kötü. Ne?
Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Lan? Hayır. <laughs> Görmedim. Ne bu lan? Bu ne lan? Hile mi bu? Bu ne? Oo, çok güzel taktik abi. Boom G G. Çok güzel taktikmiş, evet. What? Öldün lan. Etmedi. Yumruk başlasın. Ya hak. <laughs> Ha, öldür lan şunu. İtime girdi ya. Ee, itime girdi, itime. Öldür lan şunu. Öldür mü? Öldür. Ee. Çevir. Çok güzel. Güzel yapmış. Kışı doğruca geldi ya. Bu ne lan? Bu çanta ne? Ee.
Peace up, A-Town.
What? Evet.
Ne? What? O adam oradaydı. What? Adam orada saklanıyormuş ya şerefsiz. Oha. Kolsuzsunuz. Allah çarpsın kolsuzsunuz. Alırdı ya. Rahat alırdı. Vallahi rahat alırdı. Rahat alırlardı. Rahat alır. Kolsuzlar abi ya. Kolsuzlar. Evet abi Magic. Ee.
P U B G, this is for you.
E.
Let's go.
Poçinki bir yer, bir yer var mı ya dünyada? <laughs> Evet. Şunu hiç sevmiyorum şu gelişi. He. Yeah. Ne lan bu? Saçma. Güzel. O Çin sunucusuymuş lan. Oh. Abi çok güzel bu set. Arkadaşlar bu set.
Really, nigga?
Wow. Oh, P U B G Mobile la. What? <laughs> Ne bu ya? Lan? What? Çin sunucusuydu yine. Ha şu Çin sunucusu hep değişik. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kız kardeşim baskın yaptı da onunla ilgili kaçtım. Hadi bakalım. Yine abi Çin sunucusu en, de, eh, en değişik yer bence. Lan yargı dağıttı ya. Benim bilgisayardan oynuyordu. Söyleyeyim. P U B G Mobile'la. Oha yuh. M yirmi dört. E. <laughs> Adam nasıl bakıyor ya. Nerede vurdun acaba? Adam bence A F K'ydı. Biliyor musunuz?
Ya birader canım.
Bu ne lan?
Oğlum ne oluyor? Patlamasın.
Oha. Aha ne oldu? O da rakip. Bana sanırım ki öldürmeyecek ya biliyor musun? Evet, ay kıyafeti.
Paralısı son model arabası bitmiyor merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bir de gene kezban.
Bomba.
Saçma. Hangi? Bunu hiç sevmiyorum. Dünyanın en saçma şeyi bu. Sonra geliyorlar, vuruyor, vuruyorlar onu. Evet. Bitirdiler adamı. Aha. Tek kişi mi onu? Tek kişi mi? O, ama abi çok saçma bir şey ya. Uf, nasıl ya? Evet. Bu Çin sunucusunda oynamayı deneyeceğim ya. Ya bunlar çok iyi insanlar biliyor musun? Böyle yapma. Oha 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 yuh yuh.
点 我头像关注我，正在精彩直播。
Kudi kadi hudi.
Military George Mentiongatka, çek silahını ve çatışmaya başla. yedi yüz metrede prisona atla, al bizonu bidonu benzini patlat.
Wow, güzel. Of. Çok güzelmiş. Evet. Keşke kar doksan sekiz ben olsaydı. Öyle bir his geldi içimden biliyor musunuz? Şu an videoyu unuttum.
Aslanım gel. Geliyorum abi. Tam dibe doğru koyacaksın. Gel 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 gel. Daha buraya var ya tank park ederim ben Mithat.
Hadi gel.
Var mı daha? Daha var gel. Oh gel gel gel. Aa, Mithat çok geldin ya.
Eee nasıl binmiş? Hile mi? Yok, var bir yolu binmek için ama kaldırdılar galiba. Oha! Adam görmüyor. <laughs> Ama kızı çirkin görünce ben.
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
Oha!
Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Oy, bir dakika.
Hayda, ben ne yaptım?
Anladım. Dın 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 gelip korkunç ses geldi. Tam onu da biliyoruz. O hile neydi öyle? Ya da adamın telefonunda bir sıkıntı vardı. Gece gece gündüz moduydu. Kalbime indi. O ya canavar gibi biliyor musun? Bir canavarla gideceğim böyle gibi bir şey yapıyorlar ya. Onu hiç onun gözlerim karardı. Bayağı bir korktum. Bayağı bir korktum. Onun için sustum arkadaşlar. Hatta videoyu kapatacaktım aslında ama dedim kapatmayayım. Neyse devam edelim biz.
Abi benim suçum ne ya? Ya arkadaş.
Hey Joker.
Joker, Joker, Joker. Oo. Güzel. Güzel. Hemen geliyorum arkadaşlar gene bak. Arkadaşlar ikinci baskınımı yediğim kız kardeşimden beni rahat bırakmıyor tabii ki de. Hadi başlayalım devam.
Bozuk hava var ya. Abi manyak mısın ya? Nerede abi hava ya?
Ne manyak mı lan?
O zaman toplar çıkarıp böleriz aslanım.
Çok güzel lan bu.
Bu havayı bir daha bulamazsın. Abi. Ben havuza giriyorum, zatürre olacağım hadi. Abi. Mithat bu ne lan böyle? Su bozuk lan. Donmuş abi.
<laughs>
Mahallede çalışma mı var acaba?
Lan benim adım ölüm, soyadım bomba lan. G G. Kolsuzsunuz ya. Bu kesin bana şey ya. Bu gerçek değil.
वो लोग जो PUBG खेलने वालों की भावनाओं को नहीं समझते, जो उन्हें बुरा भला कहते हैं।
Oo.
मैं आज तुम्हें सच्चाई बता दूं यार, तुम्हें क्या पता पबजी ने कितने दिल।
İlk kutunu alıyorum.
Adam değilsin bunu biliyorsun.
Evet.
Kendi kendine tribe giriyorsun.
Wow, güzel.
Düşündükçe pişman oluyorsun. Adam değilsin bunu biliyorsun.
Şuraya tırmanan da kendimi bir riske atam. Abicim ne yapıyorsun? Ses kes. Hayır olsun. Hayrın yolları bayır aslanım.
Oha.
Düşeceğim bak oradan sen. Biz büyüklüğümüzü gösterelim de varsın çocuklara el öpmesin. Bak tutunmuyorum bak.
Wow, güzel.
Giden arabada gidiyoruz. Araba gittiği için ve aklıma acayip bir şey geldi.
Ne geldi abi?
İzle Mithat. Giden arabadan atlayacağım. Abi. Ah, artık gitmiyorum Mithat. Abi bu ne şimdi ya? Ortam böyle ortam, hadi görüşürüz.
Annem bana bir koku almış.
Güzel.
Komik oldum, çok komik oldum. Hem de kocaman bir şey almış. Komik oldum, çok komik oldum. Olsun.
Niye oldu? <laughs> Biliyorum güzel. Evet.
Vallahi bu saatten sonra kimseyi çekemem. Memnun değil misin? Siktir git.
Sonra bir pip alalım arkadaşlar ya da almayalım. Neyse orayı ben bir, bir kere keserim belki. Şimdi biraz yani bir şey olmuyor. Yani kız böyle bir şey diyebilir mi? Hayır.
सुन्नाले कोई सुन्नाले, धीरे धीरे बोल कोई सुन्नाले, सुन्नाले कोई सुन्नाले।
Vur lan onu. G G. Oo güzel. Güzel güzel incelik. Kan yağmur seti. Biliyorum abi ben setler için bir iyiyim. Oynamak için kötüyüm bu arada. Bom. Güzeldi. Bak ya. Oha lan. Bitirdim lan adamları. Dur dur.
Bom. Bulamadı. Bura, vuracağım. Neden arkadaşlar kar doksan sekiz alıyorsunuz taramalı varken? Bunu söyleyeyim ben bir. Neden kar doksan sekiz taramalı varken bunu da söyleyeyim.
لازم تعلمنا كيف نلعب.
Hop. Bumci. Vuramadı.
Canım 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 canım.
Evet. Abi vur ya, itledin beni şimdi. Çok kötü oynuyorsun şu an. Yap yap. A V M A U K sekiz X.
Enemy spotted. For real this time.
<laughs> Güzel taktik, güzel güzel.
For real this time.
<laughs> Güzel taktik, güzel taktik.
Korona, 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 korona.
Tık tık.
Aha, korona geldi. Bir daha bizim ülkeye gelme lan.
Evet. <gasps> Çok güzel. Ben bir daha izleyeceğim. Çok güzel. Bu ne lan? Köprüyü kapatmışlar.
जब मेरे साथ थी वो, मेरी खास थी वो, मेरी शूटर मेरा नशा मेरी घास थी वो।
Ya. Ya.
Manali Manali qawwali qawwali.
Ya. Neyse arkadaşlar artık bu videonun da sonuna gelelim. Biz daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.